Ağrı duyusu nedir? Ağrıya verilen tepkiler neye göre değişir? Ağrı duyusu ve hiperaktivite arasında nasıl bir bağ vardır? Ağrı duyusu hakkında merak edilen her şeyi fizyoterapist Cafer Kete sizler için canlı yayında cevaplayacak. Az sonra.
Efendim, sağlık zamanı başlıyor. Evet, az önce Şenay'la beraber anons ettiğimiz gibi ilk konuğumuz fizyoterapist Cafer Kete bizlerle beraber. Biliyorsunuz ağrı hepimiz için bir kabus. Biz bu ağrıyı nasıl geçirebiliriz? Ağrıyı geçirmek için neler yapabiliriz? Bilinçaltının ağrı üzerine etkileri var mı? Hepsini fizyoterapist Cafer Kete ile beraber Sağlık Zamanı stüdyolarında konuşacağız. Cafer Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Geldiniz.
Hoş bulduk Şenay Hanım. Nasılsınız, iyisiniz?
Bizler çok iyiyiz efendim. Sizler de inşallah iyisinizdir.
İyiyiz, teşekkürler.
Çok iyi görünüyorsunuz.
İyiyiz. Sağ olun siz de.
Biraz enerjiden bahsedeceğizmiş gibi geliyor bana. Çünkü ağrıyı hakikaten etkiliyormuş gibi. Öyle değil mi?
Şimdi evet, yani şöyle bir durum var. Hani bir çakralar üzerinden baktığımız zaman hem de duysal olarak baktığımız zaman birçok duyuyla ilişkili ağrı duyusu. Hani biz genelde ağrıyı sanki bir kas iskelet sistemi problemiymiş gibi görebiliriz ama ağrı aynı zamanda denge sistemleriyle ilgili, örnek veriyorum dokunma sistemleriyle ilgili olarak da önemli bir yer kaplıyor. Hissedilmesi anlamında, bir de ağrının geçmesi anlamında. Çünkü beynimize giden yollarda özellikle hepsi zaten birer enerji, elektriksel birer enerji, kimyasal birer enerji. Hepsi birer elektriksel potansiyellerin değişimiyle oluştuğu için muhtemel zaten hepsini bir enerji olarak algılayabiliriz. Ama bunların vücutta işlenmesi, değerlendirilmesi vücudumuzdaki işte duyulara göre değişiklik gösterebiliyor.
Bu arada ben konuyu çok merak ettiğim için direkt hemen konuya girdim ama biliyorum ki Doğan Hoca'nın inanılmaz yoğun bir şekilde soruları var. Doğan Hocam, <laughs> özür diliyorum.
Şimdi ağrı duyusundan biraz bahsettik ama bu duyuyu oluşturan nedenler var. Az önce bahsettiğiniz gibi bir kere ortada bir kas iskelet koordinasyon merkezi var.
Hı hı.
Yani insan canın nasıl, nerede acırsa canı oradadır,
Canı.
Gerçekten.
neresi ağrırsa canı oradadır diye de bir atasözümüz var.
Hı hı.
Çok da doğru. Ama bu ağrıyı oluşturan, bu ağrının altyapısında yatan acaba kişinin bilinçaltı faaliyetleri var mı? Yani fizyolojik olarak bir ağrı olduğunu zaten biliyoruz. Sonuçta bizler bilim insanıyız ama bir taraftan da bilinçaltımız bizi bu konuda daha olumsuz yönde, daha ağrıyı hissetmemiz yönünde tetikleyebiliyor mu?
Hı hı. Hı hı. Tetikleyebiliyor. Şöyle anlatalım, daha şey olur. Şimdi ağrıyı oluşturan etkenlerin içerisinde dediğimiz gibi termal duyular var. Ağrılar soğukluk ve sıcaklık reseptörleriyle artabiliyor veya azalabiliyor. Mekanik harekete bağlı reseptörlerle oluşabiliyor uyarıları. Bununla birlikte aynı zamanda kimyasal nedenlerle oluşabiliyor. Bu kimyasal nedenler değişiyor. İşte bradikinin farklı farklı kimyasal etkileşimler kurabiliyor. Mekanik Nedenleri genelde biz mekanik problemler üzerinden değerlendiriyoruz ama şöyle bir durum var. Mesela örnek vereyim, ayakta daha rahat olur belki.
Tabii buyurun,
Olur, olur.
Mesela örnek veriyorum, omuzumuzda veya bedenimizin herhangi bir yerinde bir ağrı hissettiğimizde biz hemen onu ne yapıyoruz?
seviniriz.
Kompanse ediyoruz.
O tarafa doğru bir eğilme olur.
Evet. Çekiş açısını değiştiriyoruz aslında. Kasa binen yük de bunu bazen bantlamayla da yapabiliriz. Nasıl yapılabiliyor? Bazı işte fizyoterapist arkadaşlarımız özellikle bantlama konusunda kasların özel çekiş açılarını değiştirerek kas iğciği, kasların içinde bulunan kas iğciğinin diğer kaslarla etkileşim kurup ve çekiş açısını değiştirerek yükü değiştirip yük üzerinden de ağrıyı değiştirmemize neden oluyor. Şimdi mesela örnek veriyorum, belimde hafif bir ağrı var. Hafif fleksiyona doğru gittiğimde de o ağrı azalabilir. Mesela hafif gövdemi öne doğru aldığımda da veya geriye doğru aldığımda da o ağrı azalabilir ama ağırlık merkezine göre yükümü nereye vermiş oluyorum? Dizlerime. Hani şu oluyor daha sonra. Mesela biri geliyor, dizlerinde mekanik bir ağrı var. Ama bu mekanik ağrı mekanik yollarla kompanse edip en son dize kadar kompanse edebildiği, daha fazla kompanse edemediği bir ağrıysa aslında biz onu sadece diz üzerinden gerçekleşen bir ağrı olarak düşünmemeliyiz. Çünkü aslında omuz ağrımış, vücut için bu tehlikeli olarak atfetmiş, yani bunu öyle algılamış, ne yapmış? Onun pozisyon geçici olarak, evet, geçici olarak çözüm yolu var.
Kişi geçici olarak çözüm yolları buluyor zannediyorum ki.
Çünkü şöyle bir şey var, diğer duyularla ağrıların iletimi beyin yolunda daha hızlı. Yani iki tane yol var iletilen, birden farklı daha doğrusu 3-4 tane yol var. Bunlardan biri daha hızlı iletildiği için o hızlı iletilen yolu kullanarak inhibisyon yapıyor, indiriyor direkt ağrının eşik değerini. Bu şekilde
Çünkü az önce dedi, pardon lafınızı kestim ama az önce dediğiniz gibi yani ağrıyan yere hep bir dokunma hissi, hep ağrıyan yere doğru işte ben bel ağrısı ve boyun ağrısı da dönem dönem çekiyorum.
estağfurullah hocam, buyurun.
Bütün arkadaşlar burada da <laughs> biliyor.
Evet, yayın öncesi de bir ah ah yapıyordunuz hocam.
Şimdi o bölgeye doğru ciddi manada bir eğilme ve o bölgeye bir anlamda vücut bu refleksiyle korumaya alıyor herhalde. Şimdi bu reflekste, pardon, bu refleks mesela bence bilinçaltı bir hareket.
Şöyle, evet. Evet, bilinçaltı, çünkü şöyle bir şey. Bilinçaltı zaten limbik sistem duyuların hepsinin en etkin olarak çalıştığı, bütün duyuların işlendiği ve bütün duyulara göre şekil alan ileri feedback dediğimiz mekanizma var. Çünkü mesela bir ağrı sadece bizi ağrı hissettiren bir mekanizma değil. Aynı zamanda biz harekette ne yapıyoruz? Gelecek planlama yapıyoruz. Arabaya biniyoruz. Mesela düşünmesek bile kemerimizi takma, hangi yollardan gitme, hareket olarak, duyu olarak zihnimiz hep bir ileri feedback de oluşturuyor. Şimdi biz sadece ağrıyı, mesela omuzumuz ağrıdığında belirli hareketlerde ileri feedback'imiz ne olur? Azalmaya başlar. Çünkü biz plan yapamayız. O ağrının farklı noktalara geçişleriyle birlikte ileri feedback'le ilgili şey yapamadığımız için Eylemde bulunup düşünsel veya nöral yollarla etkileşimde bulunmadığım için bazen mesela çok kilitlenmiş ağrılar da olabiliyor. Onlarda mesela işte kişi çok hiç hareket edemeyecek hale geliyor.
Kilitlenip kalıyor.
Evet, nöral yollarda onların aslında biz direkt ağrının uygulaması, hani ağrı bölgesine de uygulama yapılabiliyor veya denge sistemleri üzerinde bazen ağrı direkt kas iskelet değil, genelde öyle kilitlenmiş eklemlerde denge sistemleri üzerinden veya koordinasyon üzerinden çalışmalarla açılması daha rahat, daha kolay olabiliyor.
Burada ağrıyla esasında aktivitenin düşük olduğu durumlar arasındaki bağlantıyı anlattık. Şimdi peki ağrıyla aktivitenin arttığı hiperaktivite arasında bir bağlantı var mı ağrı duyusuyla?
Şöyle yapalım hocam, ilginç bir örnek verelim.
Tabii.
Şöyle yapalım. Mesela bunu bir piston olarak düşünelim.
Evet.
Daha büyük düşünelim. Bir insanın durabileceği bir piston. Hani otoparklarda var ya, gideriz işte iner, sonra araba geçer, sonra tekrar kalkar. Öyle düşünelim. Şu yükseklikte düşünelim. Su da bu yükseklikte olsun. Bir suyun içerisinde olduğunu.
Orayı görebiliyor mu arkadaş? Birazcık istiyorsan ben yanına geleyim, biraz yardımcı olayım sana.
Ha, evet hocam.
Daha iyi olacak herhalde.
Teşekkür ederim hocam.
Arkadaşlar da daha rahat görecek.
Şöyle diyelim.
Şimdi şu seviyede tutalım istiyorsan.
Evet. Evet, bu seviyede tutuyoruz. Bu bir piston, bir yüzeyi var. Bir insanın ağırlığını taşıyabiliyor ve belirli hızla aşağı doğru inecek.
Hı hı.
Ama aynı zamanda su da var hocam. Temiz su.
Hı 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 hı.
Aynı şekilde bir de kirli su olduğunu düşünelim. İşte birimiz onun üzerinde olalım, siz de bunun üzerinde olduğumuz zaman <laughs> aşağı doğru inerken bir sefer kas tonusumuzda iki mesela görsel etkileşime dikkat edin.
Ben her türlü daha hızlı inerim aşağı yalnız. <laughs> Onu söyleyeyim.
Kirli suda bizim korunma, düzeltme reflekslerimiz için kollarımızdaki kas tonusu daha fazla ne olur? Daha fazla artar.
Gerilir. Evet.
Mesela bazen kas tonusunun artması bile ağrı mekanizmasını uyarabiliyor. Bu görsel yolla da olabilir.
Bunu da kirli desek mesela.
Hı hı.
Duyusal yolla da olabilir. Hani
Görsel veya duysal, çok özür diliyorum, böldüm belki ama nasıl bağlantısı olabiliyor?
ya aslında görsellik de bir duyusal yol da şöyle yapalım. Dışarıdan aldığımız duyular var, bir de içeriden aldığımız duyular var. Beş duyular biraz daha içeriden olan. Mesela sizi rahatsız eden bir ağrı duyusu olduğunda görselse mesela iğrenmeyle de olabilir, koku duyusuyla da olabilir.
Hı hı.
Siz gözünüzü kapatarak kendi bedeninizle onun hani uyarısını ne yapabilirsiniz?
Ağırlığı mı arttırıyoruz yani?
Ha, uyarısını azaltabiliyoruz beş duyumuzla diğerleriyle.
Evet.
Bir de vücudumuzun uzaysal konuma göre 3 tane boyut var, işte planlar var. Onlara göre şekillenişi var.
Şimdi
Dışarıdan gelen uyarılarla da oluşabiliyor.
şunlar üzerinde mesela ben ikisinin de üstündeyim diyelim.
Hepsi duysal.
Bu temiz su, bu kirli su.
Hı. Hı hı.
Birisinin üstündeyken normal kendimi piston bırakırken diğerinde refleks olarak kollarımı içeri doğru çektim ve daha mı hızlı aşağı düştü?
Evet, mesela ne yapıyoruz burada?
Buradan buraya mı bağlayacağız?
Mesela öbüründe mesela öne doğru da gidebiliyoruz. Mesela öne doğru gidip bu şekilde bu pozisyona gelerek aslında omuzlardaki tonusu arttırarak postürü korumak açısından mesela görsel yolla sadece gözlerimizin görme reseptörüyle bile işte postürlerimizin korunması ile ilgili bir bilgi olabilir.
Evet. Hı hı.
Diğer bir yoldan da şey düşünebiliriz hocam. Bunu soğuk bir su olarak düşünürsek Bakın dokunma duyusuyla da ilgili soğuk su aşağı doğru gittikçe üst kısmınız titremeye başlayacak mesela.
Evet.
Niye? Orada işte bu da soğukluk uyaranıyla ilgili, işte ağrı yollarıyla ilgili farklı bir şey. Bunu daha sonraki anlatımlarda kullanacağım bu iki örneği.
Evet.
Hani işte dokunma duyusuna geçeceğiz, oradan buraya geri geleceğiz. Hani biraz daha pivot bir görsel olsun diye aklımızda ifade ettim.
Şimdi ağrı duyusuyla biz esasında vücutta yaşadığımız bir takım refleksleri şu anda iç içe geçiriyoruz.
Hı hı.
Yani işte bunlardan biri duyuydu.
Hı hı.
Yani diğer duyu organlarımızdı.
Hı.
Biri hiperaktiviteydi.
Ha, özür diliyorum.
Evet.
Hiperaktiviteye cevap verecektim.
Lütfen.
Özür dilerim Doğan Hocam. Oradaki dokunma duyusuyla şöyle var. Mesela hiperaktif çocuklar, insanlar doğası gereği, mesela örnek veriyorum, bir insanın ölümüyle ilgili, tamam mı? Ölçebileceğiniz bütün sistemler neye dayanıyor? Hareket.
Evet.
Yani işte damarına da baksanız işte nefes alıp veriyor mu, tamam mı? İçgüdüsel olarak bizim doğamızda genetik aktarılan yüzyıllardır veya bin yıllar hareket etme duyusuyla yaşamda kalma arasında bir bağlantı vardır. Genelde işte bizim görsel öğrenmemiz de işte ölen insanların hareketsizlikleriyle biz onu ilişkilendiririz. Daha çok ağrı duyusuyla o ölüm anksiyetesi arasında dokunma duyusu üzerinden beyinde projeksiyon veren durumlarda da hiperaktivitede nasıl kullanabiliyoruz? Daha çok hiperaktif çocukların duyusal hassasiyetleri fazla oluyor. Dokunma hassasiyetleri fazla oluyor.
Örneklerle açıklama şansınız var mı biraz daha detaylıca?
Evet, mesela gıdıklanma ve kaşınma duyularıyla ilgili uyarıları fazla oluyor. Peki biz bu uyarıları uyarırsak ne olur? Diyelim ki hiperaktif bir çocuk, gıdıklanma ve kaşınma uyarısı fazla. Aslında gıdıklanma ve kaşınma ağrıyı inhibe etmek, yok saymak için dokunma duyusunu sinir sisteminin ne kadar ilginç bir şekilde kullandığı bir yol. Mesela örnek veriyorum, çok gıdıklanan insanlar da mesela kolunu tutun, bacağını tutun mesela. Gıdıklamaya devam ettikten sonra belirli bir süre sonra o uyarı ağrıya dönmeye başlayacak.
Ay evet, özellikle karın ağrısı <laughs> oluyor bazen krize girince.
Ağrıya dönmeye başlayacak. Ağrıya dönmeye başladıktan sonra özellikle vagal sinir stimülasyonu ile birlikte öksürüğe dönmeye başlayacak. Özellikle ağrının diğer savunma sistemlerinden biri de budur. Öksürüğe dönmeye başlayacak. Daha sonrasında kişi ağrı üzerinden ağrıyı daha az hissetmek için duyusal uyaranları değil de hareket uyarısını alıyor. Mesela hiperaktif çocuk niye diğer duyuları kullanmak istemiyor? Diğer duyuları kullandığında ağrıyı hissetmesi artacak. Mesela hareket duyusunu kullandığında beyinde o yollarla ilgili bağlantılar az olduğu için, tamam mı, hareket duyusunu kullanıyor. Dokunma duyusuyla hocam ağrı ve hiperaktivite arasında böyle bir bağlantı söz konusu.
Esasında ağrının sonuçta vücudun herhangi bir noktası ağrıyabildiği için ağrı duyusunda vücudun herhangi bir noktasıyla bağlantısı olabiliyor. Yine bizim ağrı duyduğumuz noktalardan biri vücudumuzda enfekte olan yerler.
Ağrı duyusuyla enfeksiyon arasında bir bağlantı yine kurabilir miyiz? Veya enfekte olan bölgedeki bize geri dönen ağrı şikayetinin sebebi gene böyle bir duyusal anlamda açıklayabiliyor muyuz bunu da?
Açıklayabiliriz hocam. Şöyle açıklayabiliriz. Çok önemli bilgi var. İlk önce onu anlatayım aslında. Keşke bir homeostasisi girsem hocam.
Evet.
Onu açıklayıp gelsem problem olur mu Doğan Bey?
Olur olur tabii, nasıl isterseniz, estağfurullah.
Şimdi her uyarı, bedenimize giren her uyarının bir pozitif feedback'i vardır. Kazanç. Bir de zarar. Bu ne olursa olsun. Hani bir yemek yemek olabilir, her şey olabilir. Yani bütün duysal motor uyarılar için hepsi uygulanan tedavide de aslında tedavi yaparken bile, birini iyileştirirken bile bir negatif feedback veririz ama vücut bunu tolere edebilir. Bu yüzden homeostasiste şöyle bir şey vardır. Her uyaran kar ve kazanç üzerinden değerlendirilir ve bilinçaltımız da zaten bütün duyular üzerinde kazanç sağladığı kötü bir alışkanlığı bile devam ettirebilir. Bir ağrı mesela ona kazanç sağlıyor olabilir. Dizi ağrıdığı için örnek veriyorum işe gitmiyordur. Tamam mı? Aslında bilinçaltı çalışmaya karşıdır. Yani bir şekilde oradaki o feedback'i bu şekilde
Bu kötü bir şey tabii. Yeri gelmişken onu söyleyelim.
Çocukların okula gitmemek için karnın ağrıması gibi o zaman.
Evet.
ya o değişkenlik gösteriyor. Mesela bu biofeedback dedi, homeostasis dediğimiz şey nedir? Vücutta çok zararlı olarak gördüğümüz bir şeyin bile vücuda bir kârı olabilir. Mesela örnek veriyorum. Eğer bir rahatsızlığın vücuttaki pozitif feedback'ini bilmeden rahatsızlıkla ilgili girişimde bulunursak aslında vücutta bir dengeyi bozarız. Mesela örnek veriyorum enfeksiyonun. Enfeksiyonun kan dolaşımı ile ilgili bir şeyi vardır, etkisi vardır o bölgede. O kan dolaşımının artmasıyla birlikte özellikle ağrıyı azaltması. Mesela çok yoğun şiddette bir ağrı hissedilecek belirli bir bölgede. Orası enfekte olduğu zaman ısı artışı olabilir ama dolaşım arttığı için de ağrıyı hissetmez.
Aslında enfekte değil ama belki cilt bakımlarında kullanılan o bazı işlemler var.
Hı hı.
Buna da yine yorumlanabilir. Oradaki hafif bir tahribat, hafif bir tahriş etme oradaki kan dolaşımının
Hı hı.
Evet o...
daha hızlı olmasına da sebep oluyor gerçekten de.
Ama o bölgede Cafer Bey'in dediği gibi zaten çok ağrı da yaşanmıyor yani esasında enfeksiyon bölgesinde. Yani hani belki söylediğin, verdiğin örnekteki irritasyonlarda, sürekli travmalarda ağrı olabiliyor ama cidden bölgede bir enfeksiyon olursa o bölgede daha ziyade yanma hissi olur.
Yok, evet. Bir de şundan dolayı hocam diğer bir şey var, çok önemli bir şey. Ağrı adaptasyon geçirmiyor. Bu ne demek? Bu ağrının adaptasyon geçirmemesi demek, mesela siz şu an aslında annenizin karnında doğarken annenizin hissettiği doğum ağrısının bir miktarını mesela taşıyorsunuz. Hepimiz taşıyoruz. Niye? Aslında bu korunma. Korunmayı ağrı üzerinden mesela örnek veriyorum, gittim elimi sobaya değdirdim, yandı.
Eğer ben bu bilgiyi bir sefer hafızamda depolamam lazım. Bellekte işlemem lazım ki kendimi savunabileyim. O ağrıyla ilgili ağrıyı azaltabilecek yolları veya uyaranları beynimde etkin kılayım ve o ağrı hafızada kalıyor. Yani beynimizde yaşadığımız herhangi bir anı depolanıyor, ya hızlı bir tepkiye dönüyor ya da depolanıyor. Deneyimin anısı uzun yıllar sonra ortaya çıkabiliyor. Bu anı dediğimiz şey nedir? Hepsi bir duyudur. Soğukluktur, sıcaklıktır, görmedir, rüyayı düşünün. Mesela işte daha önce gördüğünüz birini rüyada sonra ne yapıyorsunuz? Uzanıyorsunuz, yatıyorsunuz. Uzaysal algılamanız, yatış pozisyonunuz o geçmişte yaşadığınız deneyimle denk geliyorsa, tamam mı? Daha rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ve geçmişteki anı eğer eşik değerin üstüne çıktığında çıkabiliyor. Bu ağrı için de geçerli, soğukluk için de geçerli, sıcaklık, koku, her şey için bu şekilde geçerli. Bu anlamda mesela örnek veriyorum, elim ağrıdı. Daha geçmiş hafızamda elimin ağrıdığı başka deneyimler varsa ve buradaki ağrı onlarla ilişkilendirebilecek nöral yollarla iletiliyorsa buradaki ağrı başka, mesela örnek veriyorum, hem dirseğimin hem elimin ağrıdığı bir ağrı ile ilişki kurduğunda dirseğimdeki ağrıyı da ne yapabiliyor? Ortaya çıkartabiliyor.
Şimdi esasında ağrının hemen hemen vücuttaki bütün sistemlerle arasındaki bağlantıyı konuştuk, ağrıyı konuştuk ama şimdi alanımız fizyoterapi. Biz bu ağrıyı geçirmek adına neler yapıyoruz? Biraz da ben onları sormak istiyorum size.
Ağrıyı geçirmek adına hani şey var.
Yani mesela bu ağrı duyusunun en başından beri konuştuğumuz hani bir takım nedenlerle oluşan bir takım bölgelerde enfeksiyon olabilir, işte hiperaktivite olabilir, onu saydık. Gene vücudun iskelet kas koordinasyonuyla alakalı bir problem yaşayabiliriz. Ama ne olursa olsun bir şekilde ağrının oluştuğunu düşünelim. Bu ağrıyı, oluşan bu ağrıyı inhibe etmek amacıyla neler yapıyorsunuz?
Şimdi öncelikli olarak tabii mesleğimiz çok geniş bir alana yayıldı.
Hı hı.
Ülkemizde gittikçe gelişiyor. Bunun için farklı meslek, yani farklı sadece dolaşım sistemiyle veya farklı farklı sistemlerle ele alan meslektaş arkadaşlarımız var.
Evet. Metotlar da var. Hı hı.
Hani bunu birçok yöntemi var. Kimisi bantlamayla tedavi edebilir, kimisi manuel terapiyle tedavi edebilir, kimisi solunumu kullanabilir, kimisi sadece dokunma duyusunu kullanabilir. Yani vücut aslında ağrıyı geçirmek için her sistem üzerinde etkileşim sağlayabilir. Bunu artık kişinin tecrübe olarak edindiği, mesela örnek veriyorum. Bu arada ağrıyı hem akut hem kronik olarak ayıralım. Bir de yansıyan ağrılar var.
Evet.
Onları da ifade edeyim ki hani belki çünkü bahsettiğimiz ağrıyı bir yere koyalım. Yansıyan ağrılar daha çok işte karın bölgemizde ve göğüs kafesimizde var olan organların çeşitli işte uyarılarının, ağrılarının başka bölgelere yansıması. Örnek veriyorum işte sol tarafımıza kalple ilgili bir ağrı örnek veriyorum. Sol üst kısmımızdan aşağı doğru inebiliyor ve deri dokusunda inebiliyor. Bir de böyle yansıyan ağrılar var. Hani biri geldiğinde aslında ağrısının ilk başta kaynağını, evet.
Bel ağrısı gibi mesela. Bel ağrısı bacağı...
Çeker hep.
Veya işte bel ağrısı olan kişilerin örnek veriyorum alerjik durumları da olabilir. Yani bu akciğerden kaynaklı da olabilir. Hani birçok şey var. Öncelikle ağrının ana şeye ayırıyoruz. İki şekilde ayırıyoruz. Bir duysal, bir de işte o duyusalın kısmında iç organlardan gelen yansıyan ağrılar var. Bu yansıyan ağrılarda işte örnek veriyorum özafagus biraz daha şu kısma falan gelen ağrılar var. Bunlarla ilgili eğer visceral bir ağrı değilse, kas iskelet sisteminde oluşmuş yansıyan bir ağrı değilse biz o ağrıyı öncelikle değerlendiriyoruz. Hani o ağrıyı bir değerlendirmemiz lazım.
Bir sınıflandırma yapıyorsunuz önce o zaman.
Evet, sınıflandırmasını yapıyoruz.
Sebebini buluyorsunuz.
Önce o ağrıyı değerlendirirken şiddetini ölçüyoruz. Ben kendi ayrı bu duysal alan çalışmasında ağrı adaptasyon geçirmediği için mutlaka şu soruyu sorarım her zaman. Buna benzeri bir ağrıyı en son ne zaman hissetmiştin? Çünkü niye adaptasyon geçirmiyorsa, mesela örnek veriyorum kişi diyor ki 5 yıl önce.
Bu soruyu
Mesela belinde bir ağrı var. İlk sorumuz bu oluyor genelde. Bu ağrıyı en son ve yer belirtmiyorum dikkat edersiniz. Bu şiddetteki bir ağrıyı. Çünkü ağrının iletildiği yolda neremizde hissedildiğinin çok büyük bir önemi yok. Yani beden, hani biz diyoruz ya dizimiz ağrıyor. Hani aslında iletildiği yolda uzaysal algılamanın çok az olduğu, vücudumuzun hangi durumda durduğuyla ilgili verilerin çok az olduğu bölgeyle iletiliyor. Niye çok az olduğu bölgeyle iletiliyor? Çünkü mesela kompansasyon yaptım. Eğer yere göre önem taşısaydı mesela yükümü aldım bu tarafa doğru aktardım. Belirli bir süre sonra mesela bir yerdeki ağrımı yükünü aktardığım için burada ağrı oluşacak. Eğer yer önemli olsaydı beyin kendini kandırmış olmaz mıydı? Bu ağrının aslında burada oluşan ağrının buradakinin aslında yük aktarımı olduğunu bilirdi.
halbuki diğerini kurtarmak için yaptığı bir şey.
Aslında evet, ağrının daha çok şiddeti bilinçaltı çerçevesinde de genel yollarda da önemlidir. Doğan Hocam.
Evet. Bu arada zannediyorum aynı soruyu soracağız hocam, tahmin ediyorum ki.
Evet, evet.
Şimdi biz daha önce bu kadar şiddetli ağrıyı yaşadık mı yaşamadık mı? Neden kaynaklanıyor? Nasıl olmuş? Bunları öğrendikten sonraki tedavi aşamasında biraz önce saydığınız başlıca tedavi yöntemlerinin hangisini mesela hangisini neye göre karar veriyorsunuz ve nasıl uyguluyorsunuz?
Bantlama dedik mesela. Yani bu daha doğrusu biraz da açmak gerekirse fizyoterapistin o konudaki uzmanlığı ve tecrübesiyle mi ilgilidir? Yoksa ağrının çeşidine göre tedavi alternatifleri değişir mi?
Çok güzel bir soru sordunuz. Hem ağrının çeşidine göre değişir hem de fizyoterapistin uygulamasına göre şekillenebilir. Mesela örnek veriyorum, yansımayan bir ağrı, ona dokunma duyusu, yakın çevresinde dokunma duyusu verdiğimizde oradaki ağrının azaldığı gözükmüş. Özellikle akupunktur uygulamalarında bu aslında uygulanıyor. Mantık olarak bu olduğu düşünülüyor. Neden dolayı bu düşünülüyor? Ağrı olan dokunun, mesela burada ağrı var. Yan tarafına dokunma uyarıları verdiğimizde buradaki ağrının geçmesini ilişkilendiren bir diğer şey de şudur. Ağrının iletildiği yoldaki sinir iletim hızı daha yavaş. Anterolateral yol dediğimiz bir yol var. Oradaki iletim hızı daha yavaş ama diğer dokunma duyusunun iletildiği alandaki sinir hücrelerinin iletme hızı daha fazla olduğu için ayrı bir uyarı yaratıp bunun beyindeki etkisini azaltabiliyor. Yani inhibisyonu hızlandırıyor. Genelde inhibisyonla ilgili nörolojik devreler, yani ağrıyı azaltan veya özelleşmiş işlerde bulunmamıza neden olan. Hani özelleşmek için inhibisyon gelişir. Hani bir hareket nedir? Bakıyoruz buraya. Bir amaca yönelik bakıyorum. Şu an neye bakıyorum mesela? Beyefendinin bıyıklarına bakıyordum diyelim, tamam mı? Diğer görsel uyaranları yok sayabiliyor beyin. İlk önce alıyor. Onlarda işlevsiz olan, amaca uygun olmayanları yok sayabiliyor.
Diğer kısımları ignore ediyor. Bu arada Barkavizyon'a buradan da bakabilirsiniz.
Evet, bu taraftan da gösterebiliriz diye söyledik.
Buyurun buyurun.
O şekilde ilk önce ağrıyı kronik veya akut olarak sınıflandırıyoruz Doğan Hocam. Ağrımız kronik bir ağrı mı, akut bir ağrı mı diye sınıflandırıyoruz. Sonra daha sonrasında akut ağrılar genelde deride oluşur. Termal, yani ısı ve sıcaklığa bağlı olarak ve mekanik oluşur. Kronik ağrılar kimyasallar da vardır. Artık çok uzun süre süren doku harabiyetinin görüldüğü ağrılarda onlar kimyasal ağrılardır. İlk önce geldiğimizde bu ağrıyı oluşturan etmenler çerçevesinde gelen kişinin ağrısı değerlendiriliyor. Örnek veriyorum, kas iskelet sistemi ile ilgili daha çok mekanoreseptörlerle ilgili bir uyarıysa biz orada ne yapıyoruz? İşte hareketlerimizi daha çok vücut postürünü düzeltmekle ilgili veya kasların çekiş açılarını değiştirmekle ilgili uygulayabiliyoruz. Örnek veriyorum, yansıyan ağrılarsa, yansıyan ağrılarda iç organlarımızın aşırı spazma girmesi veya aşırı derecede içe doğru gerilmesi veya orada bir iç organlarda bir iskemi, İskemi dediğimiz dolaşım sisteminin azalması, dolaşım sisteminin azalmasıyla birlikte oluşan ağrılar oluyor. Buna göre değerlendiriyoruz. Mesela diyelim geldi, omzunda yansıyan bir ağrı var veya işte bahsettiğimiz bölgede. Bunu değerlendirip dolaşım sisteminde mi yoksa oradaki organda işte aşırı derecede spazma girmesinde mi yoksa büzülmesinde mi ortaya çıktığını bulup ona göre bir uygulama yapabiliyoruz.
Burada şimdi özellikle fizyoterapi uygulamalarıyla alakalı bizim en çok bildiğimiz toplum olarak bel fıtığı, boyun fıtığıdır. Genelde burada ya işte beyin, omurilik ve sinir cerrahı doktorumuz bir muayene eder, belki cerrahiye karar verir, belki direkt fizyoterapiye yönlendirir. Daha sonra fizyoterapi uygulamaları başlar. Belki ameliyata destek amaçlı, belki direkt sadece ameliyatsız çözüm amaçlı. Şimdi bu esnalar gerçekten ağrılı süreçler. Yani ben bel fıtığı hastası olarak biliyorum. Cidden dönem dönem sizi hareket ettiremeyecek kadar sıkıntılı ağrılar yaşayabiliyorsunuz. Ve bu ağrılar hakikaten sizin kas tonunuzun çok yükselmesiyle alakalı. Yani o bölgede sinir veya kasta öyle bir tonu yükselimi veya öyle bir sıkışma cereyan ediyor ki siz ayağınızı hareket ettiremeyecek, ettirirseniz de çok ciddi ağrılar yaşayacak duruma geliyorsunuz. Buralarda bu anlattığımız ağrı duyusuyla alakalı ilgili tedavilerde biz biraz hani cerrahiden kaçarız ya hep toplum olarak, hani biraz da alternatif tedavileri evet konuşuruz.
Son dakikaya kadar.
Şimdi
Burada mesela bu ağrıyı kısmen ne bileyim dönemsel olarak geçiştirmek için bir şeyler yapabiliyor musunuz?
yapabiliyoruz tabii ki ama öncelikle şöyle bir şey var. Yani ağrıyı oluşturan bir sıcaklık soğukluk mekanizmasını anlattık.
Evet.
Bu nezde genelde ben özellikle hani diğer meslektaşlarım da farklı şekillerde iyileştirecek yöntemler sahipler.
Muhakkak evet. Uyguluyorlar. Hı hı.
Hani sadece bu konsept olarak anlatıyorum. Hani onların da farklı güzel insanlara şifa veren uygulamaları vardır.
Sonuçta herkesin tarzı farklı.
Öncelikle ele aldığımız şey bizim sinüsler. Özellikle çalışmalarımızda. Sinüslere ben çok büyük bir önem veriyorum. Hem mesela şeye bakarsak sinüzit problemi olan kişiler mesela yüksekten yükselme rüyaları görmezler. Uçma rüyaları görmezler. Ani düşme ile ilgili rüyalar görmezler. Bu biraz dokunma reseptörleri ile basınç reseptörlerinin birleşiminden oluşuyor. Şöyle hocam,
Ben de niye uçma rüyası görmüyorum diyorum ben. Kronik sinüzit var mı? <laughs>
İnşallah uçuracağız hocam <laughs> şeyden sonra, programdan sonra elimizden geleni yaparız. Şöyle bir durum. Sinüsler aynı zamanda soğukluk sıcaklık mekanizmasını akciğerler üzerinden düzenlediği için, aynı zamanda biyolojik ritmi düzenlediği için, aynı zamanda bakteriyel, enfeksiyonel birçok partikülleri tuttuğu için o düzelttiğimiz ağrının sağlıklı bir şekilde devam edebilmesi için öncelikli olarak onu ele alıyoruz. Hani çünkü bir kısmı aldığımız nefesin şöyle anlatayım, daha çok soğukluk sıcaklık ilişkisiyle ağrı mekanizmasını. Mesela gidiyoruz su içiyoruz. Su içme ile ilgili iki tane beynimizde veya daha çok farklı uyaranlı bölgeler vardır. Bildiklerimizden bahsediyoruz. Bazen suyu sadece vücut ısımızı düşürmek için içiyoruz.
Mesela çok aslında evet sadece susadığımız için değil. Vücut ısımızı genelde mesela şöyle dikkat edersek mesela su içtiğimiz zamanlara izleyicilerimiz de dikkat ederlerse işte daha çok böyle kendi üzerlerinde basınç hissettikleri, hafif ısı artışı hissettikleri zamanlarda su içerek aslında sinir iletim hızını ne yapıyorlar? Yavaşlatıyorlar. Bir de açlık tokluk merkezi ile ilgiliyken diğer su tüketimi örnek veriyorum ağrı ile ilgili veya gıdalar ağrıyla ilgili.
Gıdalarına.
Özellikle insanın ateşi bulmasından sonra soğukluk ve sıcaklıkla ilgili ağrı yolları ile ilgili büyük değişiklikler olmuş. Çünkü
Çok özür diliyorum. Gerçekten de öyle. Ben de örnek vermek amacıyla söyleyecektim.
estağfurullah.
Açken mesela başımız falan da ağrır. Çok çok teşekkür ediyoruz. Bu
Cafer Bey'e teşekkür
Estağfurullah.
arada sözünüzü kestiğimiz için özür diliyoruz.
etmeden önce ben çok kısaca izleyicilerimize de söylemek istiyorum.
Yok.
Cafer Bey aynı zamanda şiir de yazıyor. Bize de sağ olsun hediye etti, getirdi. Dilimi
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
ısırdım, içinden sen çıktın isimli bir şiir
Size de getirmiştim aşağıda.
Ağzınıza kalemize sağlık.
kitabı da var. Ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.